Oğlum ne oluyor lan? Evde kimse yok ama alarm çalışıyor, bir saniye. Dur bir dakika. Gü- Güvenlik kamerasından da bildirim geldi. Şey arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an biraz gerginim, kusura bakmayın. Ee, az önce evin alarmı çaldı ve şu an güvenlik kameralarından bildirim geldi. Ben de direkt kayda girdim. Arkadaşlar şu anda evime gizlice biri, biri girmeye çalışıyor. O yüzden panik oldum. Kapıyı kilitleyip geliyorum. Arkadaşlar o yüzden panik oldum şu anda. Videoya başladım ve evime kim girmeye çalışıyor bilmiyorum. Şimdi güvenlik kameralarını açıyorum arkadaşlar, bir saniye. İlk güvenlik kameramı açtım. Ee, bu dışarıdaki güvenlik kamerası. Şu an dışarıda kimse yok. Zaten bunun önemi de yok. Diğer güvenlik kamerasına geldim. Diğer güvenlik kamerası apartmandaki güvenlik kamerası. Burada da kimse yok. Tamam, evin içindeki güvenlik kamerasına geldim. Bu koridordaki güvenlik kamerası. E, burada da kimse yok. E, salondaki güvenlik kamerasına geldim. Arkadaşlar burada da kimse yok. Güvenlik kameralarında kimse gözükmüyor. Evin az önce alarmı çaldı. Videoda duymuşsunuzdur zaten. O ara kayıttaydım. Sonra güvenlik kameralarından bildirim geldi ve ama şu an kimse yok. Niye bildirim? Ya hayrimatör arıyor ya. Hayrimatör şu an hiç zaman değil. Arkadaşlar hayrimatör şu anda beni görüntülü arıyor da kapat şunu. Şu an hiç hayrimatörle görüşecek zamanda değilim. E, evde eve gizlice oğlum hırsız falan girmeye çalışıyor. Polisi mi arasam? Hırsız girmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar eve. Polisi falan. Bir dakika ya. Hayrimatör aradı değil mi? Benim evime yine hayrimatör gizlice girmeye çalışıyor değil mi? Bir saniye. Hayrimatör arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Berke. Sanırım bazı şeyleri şu anda anladım. Sanırım hayrimatör şu anda benim evime gizlice girmeye çalışıyor arkadaşlar. Aslında gizlice girmeye çalıştı muhtemelen ama başaramadı. Çünkü yani az önce beni görüntülü bir şekilde aradı. Bakayım şimdi ben onu arayacağım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Şu anda hayrimatörü arıyorum arkadaşlar. Bakalım açsın. E, merhaba hayrimatör, beni aramışsın, açamadım telefonu. Ne oldu?
Ha, merhaba, benimle buluşmak ister misin? Her zaman buluştuğumuz parktayım.
Şey yok ya, ben seninle buluşmak istemiyorum. Ha bir dakika, sen o, oyun parkında mısın?
Ha evet, ne oldu ki?
Ha. Tamam o zaman ben biraz sonra sana cevap vereceğim, tamam. Arkadaşlar hayrimatör oyun parkında olduğunu söylüyor. O zaman benim evimdeki kim? Bir dakika, ben az önce bir rahatlamıştım. Hayrimatör sanmıştım evime geleni. Gizlice girmeye çalışan hayrimatör sanmıştım ama. Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika, şu an geri döndüm. Yani tekrar paniklemeye başladım. Bir dakika, güvenlik kameralarını tekrar açtım arkadaşlar. İlk güvenlik kamerasındayım. Yine aşağıdaki güvenlik kamerasındayım. Yine kimse gözükmüyor. Apartmandaki güvenlik kamerasına geldim. Burada da kimse gözükmüyor. Oğlum benim evime kim girmeye çalışıyor o zaman? Ha, eğer hayrimatör bana yalan söylemiyorsa oyun parkındayım. Ben de buluşmak ister misin? Gel demişti. Bunu sık sık yapıyor zaten arkadaşlar. Ben de Allah Allah. Bir saniye diye koridordaki güvenlik kamerasına geldim. Burada da kimse gözükmüyor.
E, benim alarm sistemlerim niye çalıştı o zaman? Niye evin alarmı çalıştı? Niye şey oldu arkadaşlar, anlamadım ki, bir saniye. O zaman kendim gidip bakacağım. Madem güvenlik kameralarında hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. O zaman ne yaparız? Gidip ben kontrol ederim. Zaten videodayım da başıma bir şey gelirse beni kurtarın arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi çıkıyorum. Gerçi bu videoyu izliyor musunuz onu bilmiyorum. Bu videoyu atacak mıyım onu da bilmiyorum ama ben o an panikle elimde kanıt olsun diye hemen videoya girdim. Evime hırsız falan girerse diye. Neyse bir dışarı çıkalım bakalım. Güvenlik kameralarında bir şey gözükmüyorsa evde de kimse yoktur arkadaşlar. Değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum. Bir çıkalım bakalım. Herhalde kimse yoktur. Allah, her yerde çok karanlık oğlum. Işıklar da kapalı. Çok korkunç duruyor, eve baksanıza. Allah, tamam, ışıkları açarak gidelim o zaman. Tamam. Kendi kendimizi korkutmayalım. Kendi kendimi korkutmayayım arkadaşlar. Işıkları aça aça gidelim. Şu etrafa da bakarak gidelim. Şimdi şuradaki kapıdaki ışığı da açalım. Kapı kilitli mi? Kapı da kilitli. Oğlum benim evime nasıl gireceksiniz o zaman ya? Allah Allah. Beni hayrimatör arayınca arkadaşlar. Oy. Salona da aniden girdim ama Allah'tan şey yokmuş. Hayrimatör beni arayınca arkadaşlar dedim ki herhalde hayrimatör girmeye çalışıyor evime ama hayrimatör eğer bana yalan söylemiyorsa şu anda oyun parkında olduğunu söylüyor. İnşallah orada... Ayak sesi var, ayak sesi var. Çok ciddi söylüyorum, ayak sesi var. Arkadaşlar ayak sesi var. Sessiz olun arkadaşlar, ayak sesi var. Size çok ciddi söylüyorum, az önce bir ayak sesi duydum arkadaşlar. Şu an koltuğun arkasına saklandım bir anda. Lan ne yapacağım, ben polisi aramalıyım bence. Gerçekten bence polisi aramalıyım şu an. Ayak sesi var. Ulan hayrimatörmüş arkadaşlar. Hayrimatör bana yalan söylüyormuş. Hayrimatör, bakın göstereceğim size de. Arkadaşlar bakın hayrimatörmüş. Ulan niye bana yalan söylüyorsun, beni korkutuyor.
Ah, sanırım Berke evde yok. Berke eve gelene kadar planlarımı devreye sokabilirim. <laughs>
Arkadaşlar duydunuz mu? Duydunuz mu? Sanırım Berke evde yok. Berke eve gelmeden planlarımı yapmalıyım mı diyor. Bir, ne dedi o ya? Allah, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Arkadaşlar hayrimatör salondan çıktı. Hayrimatörü takip edeceğim şimdi. Tamam. En azından içim biraz rahatladı arkadaşlar. Çünkü niye içim biraz daha şurada konuşayım da hayrimatör beni duymasın. İçim biraz daha rahatladı arkadaşlar. Çünkü evime hırsız girdi sanıyordum. Hayrimatörmüş. Belki gerçi bunun için daha çok korkmam gerekiyor belki ama hırsızdan daha çok korkuyordum. Bilmiyorum. Neyse hayrimatör gelmiş. Berke evde yok sanırım dedi. Benim evde olmadığımı düşünüyor şu anda. Berke sanırım evde yok dedi ve şey yaptı. O zaman beni telefondan o yüzden aradı arkadaşlar. Hani evde miyim değil miyim onu öğrenmek için aradı. Yoksa yine bir buluşma falan yoktu arkadaşlar. Hayrimatör sırf benim evde olup olmadığımı öğrenmek için beni aramış arkadaşlar. Neyse bir plandan bahsetti. Berke gelmeden planını devreye sokalım mı? Planı yapmam lazım mı? Öyle bir şey dedi. Ve salondan çıktı. Nereye doğru gitti? Odama doğru mu gitti acaba? Odamın kapısı da açık lan. Allah Allah. İnşallah bu, bu, dur bakayım. Buralarda bir yerlerde yoktur diyecektim. Mutfakta da yok. Tamam.
Arkadaşlar odamın kapısı açık. Diğer odaların kapıları kilitli zaten. Şimdi odamın kapısı açık olduğuna göre, mutfakta olmadığına göre, burada da olmadığına göre, e, salonda da benim olduğuma göre tek bir yer, yani iki bir yer kalıyor. Birisi buradaki açık kapı tuvalet, diğeri de odam. Acaba hangisinde? Ee, yani tuvalette bir şey yapmayacağına göre muhtemelen hayrimatör odamda arkadaşlar. Şimdi sessiz olacağım. Hiç ses çıkarmayacağım. Odama gideceğim ve bakalım odanın kapısını dinleyeceğim arkadaşlar. Kendi odamın kapısını dinleyeceğim. Hayrimatör içeride mi?
Ah, hadi bakalım Berke gelmeden onun bütün hesaplarını silmeliyim. Aa, bilgisayarı bir açalım bakalım. Buradan hesaplarını silelim.
Arkadaşlar duydunuz mu? Berke gelmeden bütün hesaplarını silmeliyim mi dedi. Bilgisayarımı açtı. Hayrimatör bilgisayarımı açtı arkadaşlar. Berke gelmeden bütün hesaplarını silmeliyim dedi. Hesaplarını derken sanırım YouTube kanalından falan bahsediyor. Arkadaşlar Hayrimatör en başından beri zaten benim YouTube kanalımın peşindeydi. Hala da öyle. Gerçekten hala da öyle. Şu an evime zor... Of, evime zaten zorla girdi arkadaşlar. Gizli bir şekilde girdi. Ve şu anda resmen YouTube kanalımı silmekle uğraşıyor. Şu an rahatım arkadaşlar çünkü Hayrimatör kanalımı silemez. Çünkü niye? Telefonum benim yanımda arkadaşlar. Telefonuma mesaj gelmeden Hayrimatör benim kanalımı silemez. Telefon da cebimdeydi zaten. Buradaydı arkadaşlar. Telefon... Lan bu telefonun kılıfı. Telefonum nerede? Telefonu odada mı bıraktım? Telefon düştü mü bir yerde? Cebimden mi düştü? Kılıftan mı düştü? Telefonum nerede? Bir dakika. Telefonum yok. Arkadaşlar bu telefonun kılıfı sadece, telefonum yok. Arkadaşlar Hayrimatör... Bir dakika. Tekrar dinleyeceğim. Tekrar kapıya gidiyorum, tekrar dinleyeceğim.
Aa, Berke'nin hesaplarını hepsini sildim. Şimdi tek yapmam gereken şey onun telefonunu bulmak. <laughs>
Duydunuz değil mi? Hesaplarını sildim. Şimdi tek yapmam gereken şey telefonunu bulmak dedi. E, telefonum... Tamam, telefonum onda da değil. E, bende de değil. O zaman benim telefonum nerede arkadaşlar? Telefonum onda değil, tamam. Güzel bir şey. Ama telefonum bende de değil. Telefonum nerede? Ben telefonumu nasıl bulacağım? Arıyor. Telefonum çalıyor. Arkadaşlar muhtemelen benim telefonumu şu an hayrimatör arıyor. Kendi telefonu, yani beni arıyor şu anda. Ve benim telefonum sesi de odamdan geliyor arkadaşlar. Sanırım telefonumu buldu. Odada kalmış benim telefonum. Odada düşmüş arkadaşlar. Korkudan düşmüş olmalı. Bir dakika.
Telefonu da buldum. Telefonu burada kalmış. <laughs>
Arkadaşlar telefon odamdaymış. Hayrimatör haha telefonda buldum dedi. Telefonda bulduğuna göre benim şu an bütün kanallarımı silebilir. E, bir anda odaya girsem mi? Tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani kanallarımı sildiremem ona ya. Tamam. Cesaretimi toplayıp şimdi odama hızlı bir şekilde aniden giriş yapıp Hayrimatör'ü kovmam lazım. Hadi oğlum. Burası benim evim ya. Benim kanallarım. Hadi. Cesaretimi toplamalıyım arkadaşlar. üç, iki, hadi. Hadi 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 yapabilirim arkadaşlar. Hazır mısın? üç, iki, bir. Hayrimatör! Lan! Hayrimatör? Bilgisayar kapalı. Hayrimatör yok. He. Hayrimatör? E, e, hani kanallarım? Bilgisayar aç bakayım. Lan bilgisayar açılmıyor. Allah Allah. Telefonum nerede? E, buraya bir yere bırakmış olmalı yani. Telefonum nerede lan? Yok. Ee, telefonum bilgisayar, diğer bilgisayarım burada mı? Burada. Ee, Allah Allah. Anlamadım. Arkadaşlar, e, bilgisayarım açılmıyor. Elektrik mi gitti? Gerçi elektrik gitse ışıklar açılmaz. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu izliyorsanız şu anda kanalımı geri almışımdır veya kanalıma hiçbir şey olmamıştır. Hayrimatör şu anda nereye gitti onu da bilmiyorum. Yani odamda doyduğuma eminim. Telefonum da odamdaydı. Telefonum da kayıp gerçi. Telefonumu nasıl bulacağım ben? Neyse dostlarım ben şu videoyu bir bitireyim. Sonra gideyim telefonumu falan bulayım. Kanalımı falan bulayım. Şu bilgisayarı açayım, kanalıma falan gireyim arkadaşlar. Sanırım bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü bilgisayarım açılmıyor. Neden açılmıyor bilmiyorum. Umarım bir sıkıntı olmamıştır. Buradan kanalıma abone olun. Hala kanal benimse tabi. üç tane de farklı video çıktı. Hangisi izlerse tıklayın, bunu izlemeye videoda, videoları izlemeye devam edin. Dediğim gibi bu videoyu izliyorsanız ben kanalımı kurtarmışımdır. Kanalı tekrar benimdir. Yani kanalı Hayri'den kurtarmışımdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani hala bir kanalım varsa tabi. Hoşça kalın. Ne oldu ya? İnşallah bir şey olmamıştır.